Herkese merhaba arkadaşlar, ben CX'den Aydın. Bugün Clicker Heroes 5. bölümüyle karşınızdayım. Bugün yine aynı şekilde nereye geldim, neler yaptığımı göstereceğim. Neleri geliştirdiğimi, neleri açtığımı. Arkadaşlar 678 büyük Q param oldu. Şöyle bir özelliklere bakacak olursak bir de videonun sonunda bakarız tekrar. 34.027 T SB'ye ulaşmışım. Gördüğünüz gibi bu kadar ilerleyebiliyor. Toplam kahraman seviyesini bayağı geliştirdim. SB'yi. Bu dünyada kullanılan karar rütbe sayısı. Arkadaşlar ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Kullanmışım ama ne olduğu hakkında açıkçası bir fikrim yok. Şimdi gelelim kahramanlara. Her zamanki dediğim bir şey vardır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Şimdi ben bu karakteri alacağım tekrar. Bakın 331 Q DPS veriyor. Diğerine bakın, bir de buna bakın. Yani ben bunu aldığım zaman deli gibi fırlayacak bu zaman. Şimdi onu birazdan almak istiyorum arkadaşlar. Size başka tanıtacağım bir şey var. Mesela 85. Kahramanı görelim, yaratığı. Bakın arkadaşlar o kadar tıklıyorum. Yani 25-30 saniye vermişler, imkansız. Özel güçler olmadan ve bunları geliştirmeden geçmek. Şimdi arkadaşlar sizleri daha fazla bekletmeden ben şöyle bir bunu alıyorum. Ve buradaki hızlanmayı görüyorsunuz. Daha yeni nasıl da şimdi nasıl arkadaşlar. Bakın. Seviye 2 için 374 Q istiyor. Yani bu da demek oluyor ki sen bir sonraki seviyeye geçersen diyor. Yani 85'i geçersen 89'da güzel para kazanacağım anlamına geliyor bu. Şimdi arkadaşlar kalan parayı harcayalım dilerseniz. Bunları bir geliştirelim. 19,200 Q. Nasıl, ne demek ya? Abi en aşağıdaki karakter bile bu kadar şey istemiyor ya. Küçük Q'ymuş, pardon. 150 seviye istiyor. İlginç. 50'den 150'ye atlıyor ama olsun, basarız. Problem değil. Yeterince para yaptık yani. Yeterince yapamadık ama bayağı yaptık.
Şimdi arkadaşlar geçelim. Özel gücümüzü de kullan. Hop, bu ne lan? Çok hızlı olmadı mı abi sizce de ya? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün güçlerimi, özel güçleri kullanınca böyle bir şey çıkıyor karşımıza. 80, hop direkt 87'ye atladım arkadaşlar, gördüğünüz gibi sizlerin göz önünde. Arkadaşlar bu oyun telefondan da oynanıyor. Telefondan da oynayabilirsiniz istediğiniz. Ama telefonla bu kadar seri tıklayamazsınız. Zaten normal şartlarda elimizde de tıklamıyoruz fazla ya. Oyundan çıkıyorum. Ben gelene kadar para birikiyor. Devam edelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mesela bunu ne veriyormuş? SV'ye yükseltiyor bunlar hepsi. Sanırsam zaten özel güçler genellikle şuralarda falan oluyor. Şimdi 88. bölüme geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 85. bölümde bakın ne kadar para veriyor. Buraları gösterdim zaten. Artık bu oyunda pek gösterilecek bir şey kalmadı. Sizlere ara ara video çekip böyle başarımları, yani başarıları ve hangi karakterleri aldığımı göstereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkürler.